Yani bir şey özel yaplar.
Almamaz lazım.
Olur mu?
Belediye kalmaz lazım. Görüntü
Olmaması lazım. Herkes zaten kimi çıkarmış. O ne olacak?
Mesela çocuklar okulda öğrenciler ellerinde okuldan verilen öğrenci belgeleri var. Resimli kendi resimleri var. Onu gösterecekler.
Yok.
Tamam mı?
Onu kabul etmeyecekler.
Tamam git.
Belediye onu kabul etmeyecek.
Ne bir şey mi diyorsun
Geç kardeş geç geç. Bir şey demiyorum.
Ne bileyim elimden kartımı aldım baktım falan diyor.
Bakacağım tabii canım, bakmayacağım mı?
E bak da yani neyle yani?
Ya geçme dedim geç.
Böyle yani lan konuşma. Terbiyesizlik yapma.
Lan diye konuşma.
Bakayım tamam ne yani böyle hareket yapıyorsun? Babayın oğlu muyum senin?
Lan diye konuşma, geç otur.
Terbiyesiz.
Bak hele.
Lan konuşma kusmuş deme. Sen mi gel lan hadi.
Lan bana bak.
Sen mi?
Çok ayıp, çok ayıp, çok
Bana bak.
Lan terbiyesizlik
ayıp.
Ali abi.
yapma.
Seni yaşlı başlı öldürürüm ha.
Ben öldüreceğim. Sonra?
Ya.
Yürü git lan.
Sonra ne olur lan?
Yürü git lan.
Ali abi tamam ya.
Lan
Yürü.
Ya Ali abi.
terbiyesizlik yapma.
Yürü git.
Sen direksiyonuna geç lan.
Ya tamam dayı.
Yürü git lan.
Lan sen geç direksiyonuna.
Yürü git lan, canımı sıkma.
Tamam dayı. Tamam dayı boş ver gel otur dayı.
Yürü araba. Otur.
Seninle görüşeceğiz ama ha.
Lan görüşürüz sana gel.
Sen şimdi tamam yettiğini yap.
Tamam dayı. Ya dayı.
Sen bir dakika bırak ya bir dakika.
Tamam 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 dayı gel.
Hayret ya.
Gözünü seveyim gel.
Eğer senin o kulağın burnun kesilmezse benim anamı bu memleket siksin.
Bak ağzını bozma.
Senin o kulağını kesmezler.
Tamam dayı.
Sen kimle dans ettiğini biliyorsun.
Sen mi peki ben burnum kulağımı keseceksin?
Aynen ben.
Dayı geç otur tamam.
Görüşeceğiz. Tamam şimdi bak müşteri var.
Tamam dayı.
Sen o terbiyesizliği yaptın bana görüşeceğiz.
Bak ağzını bozma, otur yerine.
Ben ağzımı bozmuyorum.
Ağzını bozma, otur.
Sana yapacağımı yapacağım.
Lan yapmazsan şey şerefsiz adamsın.
Dayı.
Bir şey çok güzel. Harika bir adam.
Sen yapmazsan dümbük adamsın. Ben de buradayım.
Sen bana dümbük ne diyorsun?
Yapmazsan.
Bak sana neler olacak oğlum.
Ulan gel.
Adana'yı da gideceğim.
Vazgeçtim lan ben buraya gitmekten. Hadi gidelim.
Sen böyle hava atmak konuşmak kolay, ben bir şey demiyorum.
Gel lan hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Kalk.
Şimdi değil şimdi.
Ya Ali abi.
Kalk lan bırak.
Ya Ali abi.
Şimdi değil şimdi ben mağdur adam olduğumu bile bile namussuzluk yaptım.
Ya Ali abi.
Bak bak beni cinlendirme.
Ya boş ver.
Ben yarım adamım ama
Ali abi.
Beni cinlendirme diyorum bak.
sen cinini yerim ben senin.
Bak sana var ya komaya sokarım burada bak.
Bu adamı indirmemiz gerekmiyor mu ya?
İndirmemiz gerekiyor ama şimdi serbest yapıyor.
Beni mi indirecek? Niye indireceğim bayan?
Ya tamam dayı. Dayı tamam dayı.
Kaçmayın lütfen, korkutmayın ya. Ben ne bileyim ben.
Bana ne yok keseceğimiz lan sen kimsin lan? Evinden alır seni gebertirim gece lan.
Dur dur sen devam et.
Tamam Ali abi. Abi şuraya oturuver ya.
Terbiyesize bak benim kulağımı burnumu kesecekmiş.
Ya şimdi bir şey demiyorum kafam.
Diyemezsin lan sen bana.
Ya yeter o! Ya.
Ben oturuver.
Yapar mısınız?
Tamam.
Ya indirin milleti, paylaşacağınız varsa paylaşın.
Otobüs değiştirelim olmazsa.
Otur abla bir şey yok otur.
Ya yazık kızı aldım. Allah aşkına.
Ama adam ama ne yapabiliriz?
Al bakayım ben bayan için yürü bak.
Terbiyesiz.
Ne bir şey mi diyorsun ya?
Geç kardeş geç geç. Bir şey demiyorum.
Ne bileyim elimden kartımı aldın baktın falan bilmem.
Bakacağım tabii canım, bakmayacağım ben.
Bir bak da yani neyle yani?
Ya geç kardeş otur.
Böyle ya lan konuşma. Terbiyesizlik yapma.
Lan diye konuşma.
Bakayım tamam ne yani böyle hareket yapıyorsun? Babayın oğlu muyum senin?
Lan diye konuşma, geç otur.
Terbiyesiz.
Bak hele.
Lan konuşma fışmış deme. Sen mi? Gel lan hadi.
Ali abi.
Lan bana bak.
Neyse çok ayıp, çok ayıp, çok
Sen mi?
Bana bak.
Lan terbiyesizlik
ayıp.
Ali abi.
yapma.
Sen yaşlı başlı ben öldürürüm ha.
Ben öldüreceğim. Sonra?
Ya.
Yürü git lan.
Sonra ne olur lan?
Yürü git lan.
Ali abi tamam dur.
Lan
Bir geç.
Ya Ali abi.
terbiyesizlik yapma.
Lan bir geç.
Sen direksiyonuna geç lan.
Ya
Bir geç lan.
Ya sen geç direksiyonuna.
tamam dayı.
Bir geç lan, canımı sıkma.
Tamam dayı. Tamam dayı boş ver gel otur dayı.
Bir oğlum otur.
Seninle görüşeceğiz ama ha.
Lan görüşeceğiz sana gel.
Sen şimdi tamam yettiğini yap.
Tamam dayım. Ya dayı.
Sen bir dakika bırak ya biraz.
Tamam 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 dayım gel otur.
Hayret ya.
Dayı. Gözünü seveyim gel.
Eğer senin o kulağın burnun kesilmezse benim anam bu memleket gitsin.
Dayı.
Bak ağzını bozma.
Senin o kulağını kesmezsen.
Tamam sakin dayı.
Sen kimle dans ettiğini bilmiyorsun.
Sen mi peki ben bunu kulağımı kesecek?
Dayı.
Aynen ben.
Dayım geç otur tamam.
Görüşeceğiz. Tamam şimdi bak müşteri var.
Tamam dayı.
Sen o terbiyesizliği yaptın bana görüşürüz.
Bak ağzını bozma, otur yerine.
Ben ağzımı bozmuyorum.
Ağzını bozma, otur.
Sana yapacağımı yapacağım.
Lan yapmazsan sen şerefsiz adamsın.
Dayı.
Bir şey bak çok güzel. Harika bir adamsın.
Sen yapmazsan zümrük adamsın. Ben de buradayım.
Sen bana dümbük ne diyorsun?
Yapmazsan.
Bak sana neler olacak oğlum.
Ulan gel.
Adana'yı zannediyorum
Ay
Ya geçtim lan ben burada gitmekten.
sen.
Hadi gidelim.
Sen böyle hava atma konuşma koy adam ne demiyorum size.
Ya durun bir otobüs değiştirelim ya.
Gel lan hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Kalk.
Ya Ali abi.
Kalk lan bırak.
Ya Ali abi.
Şimdi değil, şimdi ben mağdur adam olduğumu bile bile namussuzluk yapıyorum.
Ya Ali abi.
Bak bak beni cinlendirme.
Ya boş ver.
Ben yarım adamım ama
Ali abi.
Beni cinlendirme diyorum bak.
sen cinini yerim ben senin.
Ben seni var ya komaya sokarım burada bak.
Şu anda bu adamı indirmeniz gerekmiyor mu ya?
İndirmemiz gerekiyor ama şimdi terbiyesiz yapıyor.
Niye
Beni mi indirecek? Niye indirecek bayan?
Ya tamam dayı.
Tamam.
Dayı tamam sakin ol.
Çıkartmayın lütfen, korkutuyorsunuz ya. Ne bileyim ben.
Bana da keseceğim. Lan sen kimsin lan? Elinden alır seni gebertirim gece lan.
Sen dur sen devam et.
Tamam Ali abi.
Kafamı sokacaklar millete.
Ya bir sürü yolcu var ya.
Terbiyesize bak, benim kulağımı burnumu keseceğim.
Ya şimdi bir şey demiyorum, kapat sen.
Diyemezsin lan sen bana.
Ya yeter ya! Ya bir şey yapar mısınız?
Ya yolcu var. Tamam.
Ya indirin milleti, paylaşacağınız varsa paylaşın.
Otobüs değiştirelim olmazsa.
Bu?
Durur musunuz?
Otur ablam, bir şey yok, otur.
Ya yazık kız ağlıyor Allah aşkına.
Ama adam, ama ne yapabiliriz?
Aç kapıyı ben bayan için iniyorum aç.
Terbiyesiz. Ya niye polis aramıyorsunuz Allah aşkına?
Gerizekalıya bak.
Ya sizin güvenliğiniz bile yok. İnsan bir polisi arar. Terbiyesiz olmuş.
Tamam gülüm, bir şey yok, arama, bir şey yok.